Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek hisse tek analiz serisinden devam ediyoruz ve bugünün hisse konusu yine yazılım şirketlerinden Reeder şirketi oluyor. Biliyorsunuz ki Reeder şirketi yakın zamanda halka arz olan ve halka arz olduktan sonra da yatırımcılarına gerçekten güzel paralar kazandıran bir şirketti. Hem bilançoları anlamında olsun hem gelecek yatırımları anlamında olsun gerçekten önemli bir potansiyel olan bir şirket olarak değerlendiriyorum. Bakalım ileriki günlerde de gerçekten bu potansiyelini değerlendirebilecek mi? Siz değerli yatırımcılara ne kadar para kazandıracak? Bunların hepsini değerlendirip yorumlayacağız. Sizin de elinizde Reeder hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Sizin de bu şekilde değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa da yine yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bu videoda genel olarak Reeder Teknoloji'nin teknik analizini değerlendirip yorumlayacağız. Hem destek noktalarını hem de direnç noktalarını sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Bakalım gelecek günlerde daha nerelere kadar gidebilecek ya da nerelerden satış yapmamız gerekiyor. Bunların hepsini değerlendirip yorumlayacağız. İsterseniz gelin sizleri de daha fazla bekletmeden teknik analiz videomuza başlayalım. Reeder Teknoloji arkadaşlar gördüğünüz gibi on üç, on dört, on beş Eylül tarihleri arasında dokuz buçuk T L'den halka arz olmuştu. Eşit dağıtımla beraber de halka arz fiyatından sonra güzel bir performans sergileyerek otuz bir T L'lere kadar çıkmıştı arkadaşlar. En son zirvemizin otuz bir T L olduğunu düşünürsek dip nokta olarak on sekiz T L'lere kadar düştüğünü görüyoruz. Buradan belirlediğimiz bir diple beraber de kendimizi tekrardan yukarıya atarak şu anda yirmi dokuz otuz bantlarına doğru tekrardan gelmişiz gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın yirmi beş bantlarına çıktıktan sonra kendimizden aşağı doğru düşüp hemen bir iğne attığımız nokta bir sonraki destek bölgemizi oluşturmuş. Yani bakın likidasyon bölgelerinin ne kadar önemli olduğunu sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu iğne noktalarına dikkat ederek bile aslında işlemler yapabiliriz. Şu anda şöyle likidasyon bölgelerine ve destek noktalarına bakacak olursak ilk destek noktamız arkadaşlar yirmi beş bantlarında önemli bir destek noktamız mevcut. Daha önceki zirve konumunda olan ve daha önceki gördüğünüz gibi defalarca takıldığı yirmi beş bantları, özellikle yirmi dört yirmi beş bantları diyelim. yirmi dört yirmi beş bantları bizim için önemli bir destek noktası konumunda. Onun üstünde likidasyon bölgesi olarak yine bakın iğne attığımız ve defalarca takıldığımız yirmi altı altmış bantları bizim için şu anda ilk destek noktası olarak görünüyor arkadaşlar. Şu anda artı ikilik artı üçlük bir yükselişle beraber kendisini tekrardan yukarıya atma çabası içerisinde çabası içerisinde Reeder Teknoloji özellikle BIST yüz endeksinde toparlamasıyla beraber özellikle bahar aylarına doğru arkadaşlar teknoloji şirketlerinde yüksek oranda yükselişler bekleyebiliriz. Yukarıda ise aslında direnç bölgesi şu anda yirmi dokuz bandını kırmaya çalışıyor. Kendini şu gördüğünüz yirmi dokuz bandının üstüne Yapmasıyla beraber de yeni zirveler yapmasını bekleyebiliriz. Özellikle yirmi dokuz bantların üstünde bir gün kapanışı arkadaşlar kendimizi direkt olarak otuz iki bantlarını atmamızı sağlayacaktır. otuz iki bantların üstünde ise artık sırasıyla kendi hedeflerimiz gerçekleşecektir diyebiliriz. Şu anda şu şekilde aslında basit de olsa bir kanal içerisindeyiz. Kanalın devamlılığı önemli. Şu anda alt bantta iki kere teyit ettiğini, yine aynı şekilde üst bantta da iki kere teyit ettiğini görebilirsiniz. İleriki günlerde de bu kanal bantlarını tekrardan çizeriz. Ancak şu anda kanalın üst bandının ve alt bandının eğer olur da diye ileriki günlerde bir destek direnç bölgesi olarak çalışacağını unutmayın arkadaşlar. Yani şirketin aslında bakacak olursanız teknik analizi ileriki günlerde daha rahat oturduğunda çok daha güzel analizler yaparak sizlere daha güzel analizler çıkarmayı umuyorum. Şu an isterseniz gelin sizlerle beraber bir de şöyle bir Fibonacci çalışması yaparak gelecek hedeflerimize bakalım. Zirve noktamızdan aldığımız bir Fibonacci çizgisiyle dip noktamıza kadar çekiyoruz arkadaşlar. Dip noktamızdan belirledikten sonra gördüğünüz gibi şu anda takıldığımız noktanın tam olarak yedi yüz seksen altı bantlarına denk geldiğini ve bu bandın yirmi sekiz yirmi dokuz bant aralığında olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde bir önceki çizdiğimiz benim sizlere destek noktası olarak dediğim noktanın da bakın tam olarak altı yüz on sekiz bandının üstüne denk geldiğini görebilirsiniz. Yani bunu bilerek yapmadım. Gördüğünüz gibi direkt üstüne geldi ve yine aynı şekilde likidasyon bölgelerinin önemli bir şekilde Fibonacci bölgelerine denk geldiğini unutmayın. Yani yirmi altı bandı bizim için önemli bir destek bölgesi iken aynı şekilde şu anda yirmi sekiz yirmi dokuz band aralığı da bizim için önemli bir direnç bölgesi konumunda arkadaşlar. Yukarıda artık hedeflerimize sırasıyla bakacak olursak, hatta sizlere şöyle çizeyim arkadaşlar. Eğer şu anda yirmi sekiz otuz bandının üstünde bir gün kapanışı yaparsak kendimizi direkt olarak otuz iki bantlarına atarız. otuz iki bantlarında hafif de olsa bir geri çekilme görülebilir ya da sert bir kırılım gelerek kendisini direkt olarak otuz beş bantlarına kadar atmasını bekleyebiliriz. İlk önemli direnç noktamız bizim için şu anda otuz sekiz otuz dokuz bant aralığına gelen altı yüz on sekiz bandı olacaktır. Kendimizi direkt olarak buraya atmamızla beraber buradan kısa da olsa bir geri çekilme görülebilir arkadaşlar. İleriki günlerdeki önemli direnç noktalarımızı sizler için çizecek olursam da şöyle. Öncelikle şu otuz dokuz bandını alalım. Yukarıda ise gördüğünüz gibi yine altı yüz on sekiz bandına denk gelen elli bir bantları bizim için bir direnç bölgesi oluştururken ileriki günlerde uzun vadede altmış üç bantları Reeder Teknoloji için gerçekten güzel hedefler olacaktır arkadaşlar. Hem şirket kendini geliştirmeye devam ettiği sürece, yatırımlarına devam ettiği sürece de özellikle zaten yazılım şirketi ve teknoloji şirketi olduğu için de geleceğin şirketi diyebileceğimiz bir şirket. İleriki günlerde de dediğim gibi yatırımlarını arttırmasıyla beraber de bu hedefler gerçekten çok güzel hedefler olacak ve hayal olmaktan çıkacaktır arkadaşlar. Eğer çok kötü bir olay olursa seçim döneminde ya da herhangi bir savaş durumunda kötü bir olay olursa da arkadaşlar alt bantları her zaman değerlendirmekte fayda var. Bizim için en önemli destek bant aralığı şu anda gördüğünüz gibi yirmi iki yirmi bant aralığı çok kritik bir destek noktası olarak görünüyor arkadaşlar. Şu bant aralığı da savaş durumunda ya da seçim durumunda kötü bir olay olursa o noktalarında değerlendirilmesini unutmayın. Her türlü detayı sizler için söylemek zorundayım arkadaşlar. Hem aşağı bantları hem de yukarı bantları sizler için söyleyerek hedefler veriyorum. İleriki günlerde de Reeder Teknoloji'nin teknik analizi daha detaylı oturursa çok daha güzel analizler yapmaya devam ederiz. Zaten şirket özet raporlarında olsun, çeyreklik net karlarında olsun gerçekten sürekli ve düzenli bir şekilde büyüme gösteren bir şirket. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki yılından itibaren düzenli bir şekilde çeyreklik satışlarını ve çeyreklik net karını artıran bir şirket. Aynı şekilde net dönem karında, satışlarında, brüt karında, hatta esas faaliyet karında bile yüzde yüze yakın bir artış görürken en önemli detaylardan birisi arkadaşlar dönem varlıklarındaki ve öz kaynaklarındaki yüksek oranda büyüme de şirketin yatırım yapabilme potansiyelini gerçekten çok yüksek oranda arttırıyor. Dönem varlıklarında yüzde iki yüz elliye yakın bir artış varken öz kaynaklarında ise yüzde yüz elliye yakın bir artış mevcut. Yani şirket yatırım yapabileceği potansiyelini bize her türlü göstererek kendisinin ileriki günlerde yine çok güzel bir paylarda olacağını bizlere söylüyor. Şu anda yüzde yirmi altısının halka arz olduğunu görüyoruz. Halka açıklık oranının gayet iyi olduğunu düşünürsek ileriki günlerde tekrardan kar anlamında güzel performanslar sergileyebilir. Özellikle de arkadaşlar ileriki günlerde temettü dağıtım kararlarıyla beraber de yine bu şirketin daha güzel fiyat performans sergilemesini bekleyebiliriz. Gelir tablolarına da bakacak olursak gördüğünüz gibi şirket sürekli ve düzenli bir şekilde brüt karını arttırdığını gösteriyor bize. iki bin yirmi bir yılında yüz milyon T L'lik bir karlılıkları varken şu anda sekiz yüz elli dört milyon T L'ye yakın bir brüt karı mevcut. Yani şirket iki yıl içerisinde kendi karını bile sekiz katına yakın büyütmüş gibi görünüyor. Şirket bu şekilde karlarını büyütmeye devam ettiği sürece, yatırımlar yaptığı sürece de siz değerli yatırımcılara yine çok güzel paralar kazandırmaya devam edecek bir şirket gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi fiyat kazanç oranı ve piyasa defter değeri anlamında da şu anda yirmi altı nokta yedi milyar T L'lik piyasa değeriyle şu anda sektörün en üstlerinde yer alıyor. Fiyat kazanç oranına bakacak olursak da şu anda kırk nokta kırk üçlük bir fiyat kazanç oranıyla aslında ortalamanın biraz da olsa üstünde gibi görünüyor. Diğer şirketlere nazaran evet, yani aslında yazılım ve bilişim sektörünün fiyat kazanç oranı gerçekten çok yüksek. Ancak şu anda Reeder Teknoloji'nin de genel ortalamaya bakacak olursak fiyat kazanç oranı birazcık yükselmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Bunun da tekrardan toparlamasıyla beraber ileriki günlerde çok daha güzel karlar sağlamaya devam edebilir. Ancak bir önemli detay arkadaşlar, bakın piyasa defter değeri şu anda sektörün altında görünüyor. Onun dışında FAVÖK oranı ise yine sektörün ortalamasına yakın bir fiyatlanmada fiyat aldığını görüyoruz arkadaşlar. Özellikle iki bin yirmi dördün ilk bilançoları geldikten sonra, şirketin yaptığı yatırımlar açıklandıktan sonra ve K A P haberleriyle beraber bu şirketin gelecek yıllarda gerçekten çok güzel paralar kazandırabilecek bir şirket olduğunu düşünüyorum açıkçası. Takip etmekte fayda var arkadaşlar. Şirketin yaptığı yatırımları, harcamalarını, her türlü şeyini takip ederek bu güzel şirketlere yatırım yapılabilir. Bakalım ileriki günlerde de performanslarını tek tek seyrederek yeniden analizlerimizi yaparız. Sizin de elinizde Reeder Teknoloji hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Sizin de aynı bu şekilde değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa da yine yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Son bir hatırlatma olarak S P K uyarınca burada yaptığım analizler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte tamamen kişisel analizlerimdir. Lütfen siz de yatırım yaparken profesyonellere danışın arkadaşlar. Hiç kimseden yatırım tavsiyesi alarak yatırım yapılmaz. Yani yatırım yapmayınız. Genel olarak sonu hep hüsran oluyor arkadaşlar. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Bol kazançlar, iyi günler diliyorum.